Evet, iseli önermeyi veya'ya çevirirken P ise Q, P'nin değili veya Q şeklinde veya'ya çevrilir. Dolayısıyla buradaki iseleri veya'ya çevirmeye çalışacağız. Önce parantezden başlayayım. P'nin değili ise, şimdi bu parantezi veya'ya çevirirken birincinin değili veya ikinci aynen. Birincinin değili veya ikinci aynen yazdık. İse bunu veya'ya çevirirken yine birincinin değili veya ikinci aynen. Birincinin değilini alırken Q'nun değili veya R'nin değili, aradaki V'yi veya'ya çevirdik. Veya ikinci aynen. Şimdi buradaki iseyi tekrar veya'ya çevirirken birincinin değili veya ikinci. Birincimiz bu, ikincimiz buranın tamamı. Birincinin değili P'nin değilinin değili P veya Q'nun değili veya R'nin değili ise Q'nun değili veya R'nin değili veya P. Bunların hepsi veya olduğu için yerlerini değiştirip düzenleyebiliriz. Dolayısıyla P veya Q'nun değili veya R'nin değili ise bunu da buna benzemesi için P'yi baş alırsam P veya Q'nun değili veya R'nin değili şeklinde yazdık. Sonra bakarsak buranın tamamıyla buranın tamamı birbirinin tıpatıp aynısı. Yani burası 1 çıkarsa burası da 1 çıkacak. Burası 0 çıkarsa burası da 0 çıkacak. İse de sadece 1 ise 0'ın sonucu 0'dı. 1 ise 0'ın sonucu 0. Diğer durumlarda 1'di. O yüzden bunun sonu böyle olursa da sonuç 1, böyle olursa da sonuç 1 olduğu için bu ifadenin en sade hali 1'dir. Evet, bu önermelerin doğruluk değerlerini bulalım. İse var. Bir önerme ise başka bir önerme sonucu 0 çıkmış. İse de sadece 1 ise 0 olursa sonuç 0 olur. Sonuç 0 çıktığı için demek ki buranın sonucu 1, buranın sonucu da 0'dır.
P ancak ve ancak R'nin değili 1, P'nin değili ise Q'nun değili eşittir 0 olarak bulmuş olduk. Şimdi yine burada ise var. İse de 1 ise 0 olursa 0, diğer durumlarda 1 olur demiştik. Dolayısıyla bunun sonucu 0 çıktığına göre burası 1, burası 0 olması gerekir. Bu şartlarda P'nin değili 1 ise P'nin kendisi 0'dır. Q'nun değili 0 ise Q'nun kendisi 1'dir. P önermesinin sonucunu 0 bulduğumuza göre getirip şu önermede yerine yazalım. O zaman 0 ancak ve ancak R'nin değili 1'dir. Ancak ve ancak önermesinde ise 0 ancak ve ancak 0 1'dir. 1 ancak ve ancak 1 1'dir. Sonucun 1 olması için ikisinin de 1 ya da ikisinin de 0 olması gerekir. Burası 0 olduğu için o zaman bunun da 0 olması gerekir ki 0 ancak ve ancak 0 1 olduğu için. R'nin değili 0 ise R'nin kendisi de 1'dir. Evet, P ve Q birer açık önerme. Çünkü X'e bağlı. X'e vereceğimiz değere göre doğruluk değeri ya doğru ya da yanlış olarak çıkacaktır. Şimdi P2 önermesini bulalım. P2 burada X yerine 2 yazarsak 2'nin karesi küçük eşittir 9. Yani 4 küçük eşittir 9. Bu da doğrudur. Dolayısıyla P2 önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Q3. Q'da x yerine 3 yazarsak 2 çarpı 3 büyüktür 7, yani 6 büyüktür 7. Bu da yanlış olduğu için önermemizin doğruluk değeri 0'dır. P5. P'de x yerine 5 yazarsak 5'in karesi küçük eşittir 9. 25 küçük eşittir 9. Bu da yanlış olduğu için P5 önermesinin doğruluk değeri yine 0'dır. Getirip bunları şurada yerlerine yazalım. P2'nin doğruluk değeri 1 ve Q3 doğruluk değeri 0 ise P5 doğruluk değeri 0. Ve de ikisi de 1 olursa 1 ve 1 1'dir. Diğer durumlarda 0'dır. Dolayısıyla 1 ve 0'ın sonucu 0 ise 0 durumuna geldi. İse de 1 ise 0 0, diğer durumlarda 1'di. O yüzden 0 ise 0'ın sonucu 1'dir. Evet, bu önermemizin olumsuzunu alırken her x elemanı R ifadesinin olumsuzu en az bir x elemanı R'dir. X kare büyük eşittir 0 ifadesinin olumsuzu x kare küçüktür 0'dır. Ve olumsuzu veya en az bir x elemanıdır R'nin olumsuzu her x elemanı R'dir. Ve x eşittir 5'in olumsuzu x eşit değildir 5'tir. P önermesi en az bir tane x rasyonel sayı için x kare artı 1 eşittir 4 diyor. Buradan çözmeye çalışırsak x kare eşittir 3'tür. Buradan da x eşittir artı veya eksi karekök 3'tür. Karekök 3 bir rasyonel sayı değildir. İrrasyonel sayıdır. Dolayısıyla bu denklemi sağlayan hiçbir rasyonel sayı olmadığı için P önermesinin doğruluk değeri 0'dır. Her x elemanı doğal sayı için x artı 3 bölü 2 eşittir 5 bölü 2 diyor. Yani bu denklem her doğal sayı için sağlar diye söylüyor. Buradan x eşittir 5 bölü 2 eksi 3 bölü 2. O da 2 bölü 2. O da eşittir 1. Bu denklem sadece x 1 olduğu zaman sağlar. Ama önermemizde her x doğal sayı için diye söylediği için, yani her doğal sayı için bu denklem sağlar dediği için bu önermemizin doğruluk değeri de 0. Yanlıştır.
En az bir tane x eleman reel sayı için x kare artı 1 sıfırdır diyor. X kare eşittir eksi 1 ama hiçbir reel sayının karesi eksi 1 yapmaz. Bütün reel sayıların karesi pozitiftir. O yüzden bu önermemizin doğruluk değeri de sıfırdır. Bunları yerlerine yazarsak P önermesi 0 ve R önermesi 0 ise Q önermemiz 0'dı. Q'nun değili o zaman 1 ve R önermemiz 0'dı. 1 ve 1 1'dir. Onun haricindeki tüm durumlarda 0'dır. O yüzden 0 ve 0 0. Veya'larda ise 0 veya 0 0'dır. Diğer durumlarda 1'dir. O yüzden 1 veya 0 1. İse de 1 ise 0 0'dır. Diğer durumlarda 1'dir. Bu da 0 ise 1 olduğu için bunun sonucu 1'dir. P ise Q önermesinin karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değilidir. Yani hem yerlerini değiştireceğiz hem de değillerini alacağız. O yüzden şu önermenin değilini alırsak, birinci önerme, ikinci önermenin değilini alırsak en az bir tane x elemanı tam sayı için x kare büyüktürün değili küçük eşittir 2 ise birinci önermemizin değilini alıp buraya yazıyoruz. Her x elemanı doğal sayı, en az bir tane x elemanı doğal sayının olumsuzu her x elemanı doğal sayıdır. X büyüktür 2'nin olumsuzu x küçük eşittir 2'dir.